Selam arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. Ben MİNA TÜNER. Bugünkü açılımımızda genel haftalık yorum yapacağım. Yani haftalık tarot okuması ve kahve fincanı okuması olmuş olacak. Zamana karşı bir açılım. Yani bunu ne zaman izlerseniz o hafta arkadaşlar sizi onlar bekleyecek. Hayatınıza aşk, iş, para, sağlıkla alakalı bakacağım bugünkü yorumuma. Hemen niyetimi ediyorum ve fincanıma geçmek istiyorum. Bu fincanın içindeki bütün sembolleri bütününün hayrına olmasını niyet ediyorum. Haftalık olacakları aşk, iş, para, sağlık, bana bunları ver. Bana onu göster. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bütünün hayrına. Kim izlediyse arkadaşlar onun için niyet ettim. Ne zaman açarsanız açın bu videoyu, o hafta sizi onlar bekleyecek. Evet, bakalım. İlk etapta aşk hayatınıza bakmak istiyorum. Aşk hayatınızda mesela bir sıkıntı, bir sürece girmişsiniz. Bir bekleme var, iletişim eksikliği var, bir kopukluk görüyorum. Ama bu hafta yine bir iletişimsizlik bir hafta olmuş olacak sizin için. 4 vade var arkadaşlar. 4 vade içerisinde o aklınızdaki kişi ya da iletişim kurmakta zorluk çektiğiniz kişi size çok yakın zamanda dönecek. Hemen şuradan bakalım. Sevgilisi olanlar ise ayrı olanlar, iletişimi kopuk olanlar da bir ufak bir kızgın bir telefon haberi, bir ara karıştırmaca, bir düzensizlik gördüm burada arkadaşlar. Ama çok yakın zaman içerisinde iki kişinin ortak noktasına varıp hani bir karar aşamasına gelecek kimse artık, hani ne düşünüyorsa, ne düşünüyorsanız artık sorununuz neyse bunu halledeceksiniz. Bir de şöyle var, ikilemde kalan bir şey görüyorum, bir kalp kırıklığı, hani beklenmedik bir tarzda böyle tepki, hani sizin düşündüğünüz gibi değil de böyle farklı düşüncelere sahip birini gördüm aşk hayatınızda. Arkadaşlar ayın 16'sıyla 15'i ve 16'sı arkadaşlar, bunlar çok önemli tarihler. Çok dikkatli olun diyorum. Gönülle alakalı kırılan kalbiniz ne varsa, içinizde attığınız, sıkıntı çektiğiniz çözümle sonuçlanacak. Yani biten olanlar bitecek, bitmeyenler de devam edecek. Yani şöyle, kalp kırıklığına uğratmış hayatınızdaki kişi sizi. Ama 15 ile 16'sı Bu aylarda bu gönlünüzü alma çabasına girebilir. Bununla ilgili bir süreç içerisine gireceksiniz arkadaşlar. Uzun zamandan beri beklediğiniz zaten böyle bir atak bekliyorsunuz o kişiden. Arayacak, edecek, göreceksin. Hani böyle kendi kafanıza konuşmalar var. Hemen iş hayatınıza geçelim. İş hayatınızda evet bazı sıkıntılar olmuş ama siz böyle paraya daha çok değer vermişsiniz. Yani para kazanmanın yolları içerisine girmişsiniz. Ben nasıl para kazanırım? Ben ne yaparım? Düşüncesine girmişsiniz arkadaşlar. İş kapılarınız size açık aynı zamanda. Kendinizi de çok iyi geliştiriyorsunuz. Ama böyle bir beklentiniz var. Ben böyle daha rahat, daha böyle güzel, düzenli bir iş istiyorum düşüncesinde olan arkadaşlarımız var. Masa başı gibi. Buradan geçiyorum. Böyle kariyerinde daha böyle yükselişe geçmek isteyen, çok temiz duyguları olan, iş hayatında böyle bazı insanları yani arkadaşlarından da destek almak isteyip de onların da böyle fikrini söyleyip böyle daha böyle ben daha böyle bilgiliyim düşüncesine giren arkadaşlar. Hani kariyerinizde evet fark edilmek istiyorsunuz. Evet fark edileceksiniz çok yakın zaman içerisinde ve yükseliş görüyorum. Yeni bir atımla adımlar var arkadaşlar. Böyle şöyle söyleyeyim, yeni iş imkanları, yeni böyle para kazanma yollarına girecek olan arkadaşlarımız var aynı zamanda. Evet, para olayına geçelim. Bu dönem bir sıkıntı bir dönem. Yani borçlardan arınma bir dönem. Siz çok yakın zaman içerisinde parasal döngünüzü oturtacaksınız hayatınıza. Evet, oturuyor. Ama bir yandan bir kısmınız para birikintisi yapmış zor zamanlar için ama bir kısmınız da hani daha fazla para nasıl para kazanabilirim, neler yapabilirim düşüncesine girmiş. Burada da böyle para döngüsü görüyorum arkadaşlar. Bu elimdeki olan parayı nasıl değerlendirebilirim gibi bir düşünce sezdim burada. Evet, sağlık hayatınıza bakalım arkadaşlar. Sağlıkla ilgili bazı arkadaşlarımızın cilt problemlerini görüyorum. Ciltlerle ilgili hasarlar. Bu da sıkıntı ve stresten gelen bir şey. Diğer böyle böbrek ağrısı, mide ağrısı geçiren arkadaşlarımız da çok yakın zaman içerisinde böyle bir ağrı şey gördüm. Yani baş ağrısı, mide ağrısı, karın ağrısı gibi. Hani bu semptomlarla alakalı temizlenme görüyorum. Sağlığınıza tez zamanda kavuşma görüyorum. Yeniliklerle ilgili yeni adımlar atacaksınız arkadaşlar. Ve burada böyle çok düşünen, size düşünen bir insan var. Böyle iş hayatınızla parasal döngünüz tam o noktasını birleştiren. Yani böyle hep böyle sizi düşünen, sizin nasıl iyi bir yerlere gelebileceğinizi düşünen biri var. Ya da size çok destek olmak isteyen ve hayatınıza destek olan birini görüyorum.
Bir de burada böyle hani 3 ve 1 çıkmış arkadaşlar. Böyle çok istediğiniz ne varsa, atıyorum değişiklikle alakalı hayatınızda mesela koltuklarınızı mı değiştirmek istiyorsunuz? Ev eşyalarınızdan birini değiştirme. Bir de arkadaşlar elektronik aletlerle alakalı bir bozulma görüyorum burada. Dikkat edin. Şurada böyle dedikodu görüyorum. Hayatınızla ilgili böyle sizi sıkıntıya sokan birkaç bir kişiden laf duyacaksınız. Bu biraz sizin canınızı sıkacak önümüzdeki haftalarda. Ama gel ve gidecek, yani gelecek ve gidecek aklınızdan. Çok fazla strese girmeyeceksiniz. Tabağınıza geçmek istiyorum çünkü tarot kartlarım da var. Hemen tabağınıza geçiyorum. Bütünün hayrına olsun diyorum arkadaşlar. Aynen burada bu genel oluyor. Bütün karışımı yapacağım şu anda. Kendinizi en üst noktada görmek istiyorsunuz kariyer hayatınızda. Ben en iyisiyim, ben mükemmelim. Para anlamında ve iş hayatınızda daha güzel yerlerde, daha konforlu, daha böyle sakin, stressiz bir iş ortamında olacaksınız. Böyle birazcık daha böyle hani oturması gerekiyor düzenin ama çok rahat bir şekilde durduğunuz yerden para kazanma opsiyonuna sahip olacaksınız. İş arayan arkadaşlarımıza tez zamanda bir telefon haberi geliyor arkadaşlar. Çok yakın zaman içerisinde iki telefon haberinden sonra işe başlama görüyorum. C ve E harfi gördüm arkadaşlar burada. Canınızı sıkan bir olayla karşılaşacaksınız. Yani gönülle alakalı. Sizi arayıp sormayan, sizi aramasını gerçekten çok istediğiniz fakat hala da iletişime geçemediğiniz biri çok yakın zaman içerisinde çok da net olmasa da yanlışlıkla da olsa ufacık bir şey atabilecek size ya da yanlışlıkla da olsa arayacak arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, ufacık bir kalp çıkmış. O dedim ya size yanlışlıkla da olsa arayacak dedim ya, yani böyle sizi düşünmekten artık telefonu hani bakarken yanlışlıkla bir arama kaydı vesaire görebilirsiniz. T ve M harfi çıkmış arkadaşlar burada. Güzel, böyle bununla alakalı N harfi de gördüm. Tek başına kalmış düşünceli, yani siz böyle geçmişinizi gerçekten geride bırakmak istiyorsunuz. Hatta bir kişiyi de geride bırakmak istiyorsunuz. Ne kadar bırakmak isteseniz de o kişi illaki sizin karşınıza çıkıyor bu arada. Böyle her şeyi burnuna sokan bir arkadaşınız mı desem, bir aileden biri de diyebilirim ama hane dışında bu insan aileden biri diyemiyorum net olarak ama bir kısmı hanede bir kısmı dışarıda gibi. Hani böyle Atıyorum işte enişteniz olabilir, akrabalarınızdan olabilir vesaire. Hane içine giren ablanızın eşi olabilir. Her şey çok karışan bir beyefendi görüyorum burada arkadaşlar. Bunu siz biliyorsunuz zaten. Ben bir şey demek istemiyorum. Hani bu sizin canınızı epeyce bir sıkmış. Her şeyi burnuna sokuyor. Sen kim oluyorsun edasına girmişsiniz hepiniz. 4 ve 5 görüyorum arkadaşlar. 4 ve 5 vade içerisinde hayatınızdaki bütün güzellikler gerçekleşecek. Birden 5'e kadar içinizden sayı tutun. Vay. Evet. Güzel niyetler sizin olsun. Evet, yeni birden 5'e kadar içinden sayı tutun arkadaşlarımız. 5 ve 4 gördüm arkadaşlar. Aynı zamanda işle alakalı, yuvayla alakalı, birlikte barışmayla alakalı dileklerinizi gördüm. Ufacık da bir böyle birikim gördüm. Parasal döngü var. Evet, o döngü geldikten sonra istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Ev, araba, tarla, arsa diyeyim. Artık geçiyorum. Bu kadar sıkıntılarınızı atıyorsunuz tez zaman içerisinde. Ayla yıldız gördüm. Çok güzel böyle masa başı iş isteyen arkadaşlarımız. Evet, çok güzel bir masa başı iş. Evet, çok açık gözüküyor. Ama biraz vadesi var. Bu vade görüşmeleriniz var. İki görüşmeden sonra zaten kabullenecek. Yani sonuca ulaşılacak. Temiz gördüm arkadaşlar. Umarım istediğiniz tarzda güzel olanlar sizin olsun. Bütünün hayrına olsun diyorum. Hemen tarotlarıma geçmek istiyorum. Nereden başlayayım? Sağdan başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle para prensi çıktı. Para prensi, az önce fincanda da söylediğim şeyler. Para arzusu içerisindesiniz. Hani ben param, elimde ufacık bir param var. Ben bunu nasıl değerlendirebilirim? Ne yapabilirim? Ben bu paramı acaba hani hangi yatırımda kullanabilirim? Ya da eğitimle alakalı çok güzel bir kariyer sahibi olmak istiyorum. Bunun için şunları yapmam gerekecek ama iyi ki de ben böyle yapmışım. Ben kendime güveniyorum. Mesleğimde en üst seviyelere geleceğim. Ben buna inanıyorum ve kariyer hayatımda çok güzel noktalara geleceğim. En üst seviyelerde olacağım. Evet, bazen ulaşabilmesi güç olsa da ben bunu yapacağım. İyi fırsatlar hayatıma hep çıkacak. Ben bunu hissediyorum. Çünkü ben bunu hak ettim diyorsunuz arkadaşlar. Hemen diğer kartımıza geçelim. Güneş kartı çıktı arkadaşlar. Doğruluk, bütünlük, işbirliği. Yani cesaret. Her şeyi ben çok büyük cesaretliyim. Her işe, hiç bilmediğim bir iş olsa bile ben bu kendime o kadar çok güveniyorum ki ben o işi yaparım. Körlük, Körlük noktasında olabilirim. Evet, çok abartmayı sevmiyorum. Bazen böyle kendime şey yapıyorum, hani cesarete getiriyorum. Ama doğruluk ve bütünlük benden yana. Ben her zaman doğrulcuyum. Doğru insanlar benim hayatımda. Yanlışları tahammül edemiyorum zaten. Yanlış insan karşıma çıktığı zaman ben o insanın kim olduğunu yüzüne söylüyorum. Ben evet patavatsız da olabiliyorum bazen ama o insanın nasıl bir karakterde olduğunu söylüyorum. Ben evet cesaretliyim. Benim için iş çok önemli, kariyerim çok önemli. Bunlar benim için çok önemli şeyler diyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü karta geçmek istiyorum. Aşıklar kartı çıktı. Çok <laughs> evet, aşıklar kartı. Aramız evet bu aralar çok bozuk. Yani iki şekilde yorumlamak istiyorum. Ayrı olanlar için ve şu anda böyle tutkulu aşk yaşayanlar için. Bazı sebeplerden dolayı aramız açıldı. Evet, ben çok duygusal anlamda çok yara aldım. Seni kaybetme korkusunda kaldım. Ama hep ben adım atmaktan çok yoruldum. Artık senin düşüncelerin, her şey tamam, her şey benden gitti falan. Ama artık sen de bir şeyler yap, bir mücadele et yani. Ben hep ben, hep ben nereye kadar diyorsunuz. Bozulmuş bir şey var, duygu var burada arkadaşlar. Ama birleşmeye çok yakın zaman kaldı. Evet, ben hissediyorum sen beni çok yakın zaman içerisinde arayacaksın. Ben seni gerçekten çok seviyorum ve senin de beni çok sevdiğini biliyorum diyorsunuz aynı zamanda. Aşk yani sevgili olanlarda biraz daha yakın olmanı istiyorum. Bana biraz ilgisizsin. İlgini biraz göstermen gerekiyor. Biraz daha böyle hani beni tatmin edecek şeyler söyle bana gibi söylüyorsunuz arkadaşlar. Hemen diğer kartıma geçmek istiyorum. Neymiş? İmparator kartı. Moral, güç, güvenlik, hatalar, <laughs> zalimlik, önyargılar, alışkanlık. Bazı alışkanlıkların evet var. Benim bazı alışkanlıklarım var. Bunlardan vazgeçmem gerek biliyorum. Ama bunlar için biraz morale ihtiyacım var. Yani bana biraz moral vermen gerekiyor ki ben hem işimde hem seninle ilgili daha güzel şeyler besleneyim. Evet, ben kendime bakıyorum. Bedensel olarak gayet güzel olduğumu hissediyorum. E, ben çok böyle güçlü hissediyorum kendimi. Evet, ben çok güçlüyüm. Evet, ukala da olabilirim ama ben ön yargılı değilim yani. Sonuç olarak her şeyi net bir şekilde söylüyorum. Ben güçlüyüm, kariyerimde başarılıyım, ben mücadeleciyim diyorsunuz arkadaşlar burada da. Bu kartımıza geçiyorum. Diğer kartınız kupa bir, kupa birlisi.
<laughs> Yeni aşklar. Vay vay vay. Maddi iyilikler, yani ayrılıklar. Arkadaşlar bu kart şöyle, ayrı olanlarda birleşme görüyorum bu hafta içerisinde ya da ne zaman izlerseniz bu videoyu. Bir birleşme, yeni aşklar da olmuş olabilir. Yeni aşk, yani hayatınıza girecek olan yeni insanlar, yeni arayışlar yani ama ruh ikinizi <laughs> bulacaksınız çok yakın zaman içerisinde. Ayrı olanlar ise ben senden çok, yani senin yokluğunu çok fazla çektim. Ben senden çok fazla ayrı kaldım, çok üzüldüm. Artık beni aramanı istiyorum. Evet, ben seni çok seviyorum. Senin beni sevdiğini de gerçekten çok iyi biliyorum. Beni araman gerekiyor. Beni ne zaman arayacaksın? Bana bir net bir şey söyle artık. Yeter diyorsunuz arkadaşlar. İletişim kuramasınız bile siz bunu söylüyorsunuz yani. Karşı taraf evet çok yakın zaman içerisinde size bütün duygularıyla yoğunlaşmış bir şekilde, hatta bir hediyelerle size gelecek çok yakın zaman içerisinde. Ve arkadaşlar şöyle söylüyorum, bu insanın geçmişinde bazı insanları atması gerekiyor. Çok yakın zaman içerisinde su akar yolunu bulur diyorsunuz siz. Çok yakın diyorum arkadaşlar, çünkü sizin için bu fal yorumu. Çok yakın zaman içerisinde ben sana geleceğim diyor. Aşk hayatınızdaki partner diyeyim. Ben sana geleceğim. Ben seni o kadar güzel görüyorum ki hayatımda. İyi ki sen benimsin, iyi ki sen benimsin diyor yani size. Sen benim için o kadar önemli birisin ki senin yerin bende çok ayrı diyor arkadaşlar. Hemen diğer kartıma geçiyorum. Azize kartı. Dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Bencillik, yani kendi üzerinize, yani sizin üzerinize oynayan insanlar var. Birazcık daha etrafınızı görmeniz gerekiyor. Size zarar vermek isteyen insanları var. Bu insanlar görüyorum. Bunların bazılarını siz biliyorsunuz ama bazılarınız da gerçekten çok yakınınızda diyebilirim. Bunun için birazcık zaman gerekiyor, görmeniz gerekiyor. Bazıları diyorum ki bakın arkadaşlar, bazılarını biliyorsunuz ama bazıları da çok yakınızda, en yakınınızda. Size zarar vermek isteyen insanlar var. Bunları çok yakın zaman içerisinde göreceksiniz. Ama dikkat etmeniz gerekiyor. Ve diyorsunuz ki ben yeniden var olacağım diyorsunuz. Tekrardan yeni insanlar, yeni yüzler, yeni kariyerler, yeni iş imkanları da doğabilir. Hemen buna bakalım. Diğer kartımıza geçiyorum. Kupa dörtlüsü arkadaşlar.
Dostluk, aileyle alakalı. Evet, ailece büyük bir sıkıntıdan geçmiş olabilirsiniz. Sağlıkla alakalı bazı sorunlar olmuş olabilir. Canınızı çok sıkmışlar. Yani çok sıkılmış. Bazı arkadaşlarımız da işte güçsüzlük çekmiş, parasal döngüde biraz sıkışıklık olmuş. Ama bu can aileyle böyle aile desteğiyle beraber biraz toparlamaya çalışmışsınız ama çok yakın zaman içerisinde şöyle söyleyeyim, yeni bir toparlama, dostluktan gelen hani size yakın arkadaşınız olabilir vesaire, bundan büyük bir destek alacaksınız. Destek aldıktan hemen sonra daha güzel iş hayatınızda güzel kariyerlere geleceksiniz arkadaşlar. Evet, biraz canınız sıkılmış, ailede ilgili biraz, ailede de can sıkıntıcı bir olaylar olmuş. Bundan sonraki süreçte daha böyle ferah bir döneme geçeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım biraz aydınlatıcı olmuşumdur. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel bildirimlerimden yararlanabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.